Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımı sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz hırka, yelek, battaniye, atkı, bere yapımında kullanılabilen bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bu model anlatımı şu şekilde elimde Kartopu Baby One ipim var arkadaşlar. Bebeğimi ve üç milimlikte tığ kullanacağım. Siz elinize ve ipinize, hatta modelinize uygun ip ve tığ tercihi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, modelimize waffle modeli de deniliyor arkadaşlar. Şu şekilde alt zemin olarak zincir çekerek başlıyorum. Dilerseniz bu şekilde yapacağınız model boyutunda zincirler çekerek zincir üzerine başlayabilirsiniz. Dilerseniz yapmış olduğunuz e, hırka, yelek modelinizin üzerine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle model anlatımı yapmam için bir miktar zincirimi çekiyorum. Dediğim gibi siz e, yapacağınız modelinizin boyutuna göre zincirlerinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirimin üzerine şöyle ikili bir trabzan yapıyorum ve her bir zincirin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Eğer eliniz sıkıysa, ipiniz ince ise bu trabzanlarınızı üçlü trabzanda yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alt zemin olarak ben trabzanlarımı tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde son trabzanımı da yaptıktan sonra bir, iki, üç zincirle bir sıraya çıkıyorum. Daha sonra hemen şu ilk trabzanımızın yanındaki trabzana batarak şöyle bir, iki tane yan yana trabzan yaptım. Daha sonra şu e, kenar trabzanımız olarak sayıyoruz zincirimizi. bir, iki, üç yaptık. Dördüncüyü şöyle önden belinden alarak alt sıradaki trabzanımızın şekilde topluyoruz. Yine diğer bir trabzanımıza bir, iki tane yan yana trabzan yapıyoruz. Üçüncü trabzanımızı şöyle önden alarak yine buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki trabzana bir trabzan, ikinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı şu şekilde belinden dolayarak ilmek aldım. Bakın şu şekilde.
Şöyle bir görüntü oluşuyor. Yine bir, iki tane trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı önden, belinden ilmeğimi alarak kapatıyorum. Bu sıramızı bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. İki tane normal düz trabzan yan yana. Üçüncü trabzanımızı önden, belinden alarak ilmeğimizi alıyoruz. İki trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanıma belinden ilmeğimi alarak kapatıyorum. Bu sıramızı bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İki tane düz, bir tane belinden. Şöyle iki düzüm oldu. Bir belinden. Kenar kısmında bir düz ve bir tane de kenar trabzanı. Kenarlarında birer tane trabzan yapıyoruz. Onları her sırada bir trabzan olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iç trabzanımı çektim ve döndüm. Şimdi bakın şu şekilde çukur olan yerler var ve şu şekilde ön tarafa doğru şöyle kabarık olan yerler var. Ön tarafa doğru şu kabarık olan, yani bir e, arka sırada önden almadıklarımızı bu sırada önden alıyoruz. Bakın ilk ilmeğimi önden alıyorum. Diğer çukurda kalan kısmı da arkasındakini önden almıştık. Burada normal yapıyoruz. Normal yaptığımız iki ilmeğimizi önden alıyoruz. Diğer sırada önden aldığımızın tepe kısmından trabzan yapıyoruz. Yani tam tersini yapıyoruz bu sırada. Şöyle iki ilmek önden alıyoruz. Bir ilmek normal tepesine trabzan yapıyoruz. Evet. Bu sıramızda bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. İki ilmeğimizi önden, bir ilmeğimizi tepe kısmından. Diğer e, sıramızda iki ilmeğimizi düz, bir ilmeğimizi belinden almıştık. Bu sıramızda da belinden aldığımız ilmeğin tepe kısmına trabzan, normal iki ilmek yapmış olduğumuz trabzanın da boyun kısmından alarak iki ilmek şekilde şöyle boyundan ilmeklerimizi alıyoruz.
Bu şekilde dediğim gibi hırka, yelek, battaniye, şal, atkı, bere birçok yerde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Waffle modeli. Bunu dilerseniz renk renk de yapabilirsiniz. Artan iplerinizi değerlendirmek adına da yapabilirsiniz. Şöyle bir, iki ilmeğim kenarda kaldı. Şöyle ve şu da benim düz kenar ilmeğim. Dediğim gibi başta ve sonda birer ilmek kenar ilmeğimiz. Diğer ilmeklerimizi iki ilmeğimizi şu şekilde boşalıyoruz ilk başta. Arka tarafında da iki ilmeğimizi boyundan alıyoruz. Bakın bu şekilde döndüğümüz zaman da bu bizim kenar ilmeğimiz. Şöyle burada bakın bu sefer bunlar çukurda kaldı. Çukurda kalanların tepe kısımlarına trabzan yapıyoruz. Çünkü bir önceki sıramızda boyundan almıştık. Bakın bu öne doğru gelen ilmeğimizi de önden alıyoruz. Çukurda kalan ilmeklerimiz de şu şekilde zaten bellidir. iki ilmek düz, bir ilmek bu şekilde boynundan. Bakın tam modelimiz oluşmaya başladı. Kendini zaten belli ediyor. Şu şekilde bakın çukurda kalıyor bunlar. İki ilmeğimiz çukurda kalıyor. Bir ilmeğimiz de şu şekilde çıkık duruyor. Şu çukurda kalan ilmeklerimizin tepe kısımlarından trabzan yapıyoruz. Öne doğru şöyle çıkık olan ilmeğimizi de şu şekilde birinden dolayıp ilmek alıyoruz. Herhangi bir zincir falan çekmiyoruz arkadaşlar. Sırf trabzandan oluşuyor. Şöyle iki ilmeğimi normal örüyorum. Bir ilmeğimi de önden alıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Bakın bu sırada böyle iki ilmeğimizi düz alıyoruz. Arka sıraya döndüğümüz zaman da yapmış olduğumuz iki ilmekleri boyundan alıyoruz. Tek ilmeğimizi tepe kısmına trabzan yapıyoruz. Yani tam tersini yapıyoruz. Daha sonra da modelimiz ortaya çıkıyor zaten. Yaptıkça da göreceksinizdir arkadaşlar. Yani yaklaşık üç dört sıra yaptıktan sonra tam olarak kavrarsınız. Zaten kendilerini belli ederler ilmeklerimiz. Şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Bakın tek ilmeğimi yapıyorum. Benim burada tek ilmeğim kaldı. Onu yapıyorum ve kenar ilmeğimi yapıyorum. Dediğim gibi başta ve sonda birer tane kenar ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bir, iki, üç ilmek, pardon üç zincir çekip dönüyorum.
Şöyle bakın tekrar göstereyim. Şöyle öne doğru çıkık olan ilmeklerimiz var ve çukur olan, şu bakın bir ilmeğimiz çukurda, bir ilmeğimiz çukurda. Çukurdan olan ilmeklerimiz üzerine trabzan yapıyoruz. Şöyle öne doğru çıkık olanları da önden alıyoruz. Şimdi benim bu ilk ilmeğim öne doğru çıkık. Hemen buradan önden ilmek alıyorum ve çukurda olan ilmeğimin içine de trabzanımı yapıyorum. Şöyle öndekileri önden, çukur olanlarına tepe kısmına trabzan. O da bu kadar basit, bu kadar da güzel arkadaşlar. Yaptıkça da sizler de göreceksinizdir. Bu şekilde hırka, yelek, battaniyeler takım olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çocuklarınıza, bebeklerinize örüp yapmaya, yapıp satmaya güzel model. Şöyle bir de sıramın sonuna kadar, bu şekilde sıramın sonuna kadar da geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar geldim. Şu şekilde ön yüzüne geldim. Dilerseniz bu ön yüzünü, dilerseniz bu şekilde arka yüzünün yüzeyinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çift taraflı kullanılabilen şöyle üç boyutlu bir model arkadaşlar. Ee, umarım kavramışsınızdır modeli. Ben şu şekilde şöyle orta kalınlıkta yine bir iple de yapmıştım. Onu da şu şekilde göstermek istiyorum size biraz daha ilerlemiş haliyle. Şöyle pembiş bir renkte yapmıştım ben. Şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Şu ortaları şöyle kutu kutu görünüyor. Dilerseniz bu orta kutularına küçük küçük böyle çiçekler falan da, inciler falan da dikip yani daha farklı şeylerde de kullanabilirsiniz. Yani size alternatif olsun diye söylemek istiyorum. Bu şekilde modelimiz. Şöyle de sizinle yaptığımız modelimiz. Şu açık renk olduğu için biraz daha anlaşılır olur diye göstermek istedim. Şöyle. Evet, bu da şu şekilde böyle. Evet. Umarım videom anlaşılır şekilde olmuştur. Bu şekilde sizler de farklı değişik güzel şeyler yapacaksınızdır. Bugünlük video anlatımım bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.